Adalesinde hissettiği ağrı sebebiyle antrenmana çıkmayan Enner Valencia, taraftarları korkutmuştu. Sakatlığı nedeniyle bir süredir antrenmanlara katılmayan Valencia'dan sevindirici haber geldi. Süper Lig'in ikinci haftasında Fraport T A V Antalyaspor'u konuk edecek olan Fenerbahçe, hazırlıklarına sabah saatlerinde Can Bartu tesislerinde yaptığı antrenmanla başladı. Enner Valencia antrenmanın ilk bölümünde takımla çalışırken, Mert Hakan Yandaş, Dimitris Pelkas ve Serdar Dursun'un tedavisine devam edildi. Sakatlığını atlatan otuz bir yaşındaki oyuncu, Vitor Pereira'nın şans vermesi halinde Fraport T A V Antalyaspor maçında sahaya çıkabilecek. Kaynak bağlantısı, Cumhuriyet Adblog Test, Bay.